Merhaba arkadaşlar. Bugün Kahramankazan'ın İçören köyüne gidiyoruz.
Anne. Ne yapıyorsun? Anne. Anne.
beş yüz metre sonra sağa dönün. Sağa dönün. Ardından
Sağa dön dedi baba. Geldik mi?
Geldik sayılır.
Uh-oh. Geldik oley bana, kaldır sana bana. Hava Yok ısırmıyor.
<laughs> Bak alışmış Mehmet'e.
Var.
Evet, hastalık kapmış. Bak gıdına sarı.
Bak ben dedim diye ondan sonra ben dedim diye aktif derse
Dur dur, sakin ol dur. Bunu sanki çok kızdı. Alma artık.
Yemek sana, yemek sana parmağını.
Kitaplar da şurada üstünde.
Evet.
Yani her sabah
Hatice toplarken de çek.
Uyandırıyor her zaman onları. Onları her zaman uyandırıyor. Baba ver bana.
Eline dikkat et.
Aa, baba yiyor.
İçeri girsen seni bile yiyecek. O kadarlar.
Acı. Anne yediler baba. Acı.
Sare içeri girip bakalım mı yumurtlamışlar mı? Gel. Gel. Yumurtaları topladık mı?
Anneciğim acı.
Belki bir ihtimal.
Acı babacığım acı.
Önce yerlere dikkatli bakıyoruz. Geç. Ben sana göstereyim. Bak. Burası onların yumurtlama yerleri. Kaldırayım da bakar mısın? Hadi bismillah. Bak buralara yumurtluyorlar, görüyor musun? Sabah topladık biz, kaç tane oldu bugün biliyor musun? on üç tane. Bak bak. Ama kan bugün yapmamışlar. Sabah yapıyorlar biliyor musun? Sabah uyanıyorlar, yarış yapıyorlar Mehmet'le Sümeyye. Ben bulacağım, sen bulacaksın diye. Sonra kim daha çok buluyorsa yumurtayı o kazanmış oluyor.
Sare biliyor musun?
Sümeyye video çekiyor, çağıramayalım kimse. Tamam kızım, bir şey olmaz. Aşkım dışarı çıktı.
Önüne geçiver, o kendi kendine girer.
Sare bak Sare.
Sevebilir miyim ki?
Tabii ki. Dur ben sana yakalayayım.
Anne kokar.
Dur kızım niye?
Sümeyye kapıyı örtüver kızım.
Sümeyye kapıyı. Düştü Sare.
Şey, sakın horozun yanına yaklaşmayın, üstünüze kabarıp cırmalıyor.
Tamam.
Hadi.
Çok sahiplendi kümesi.
Hey.
<laughs> Kimseye yaklaşmadı.
Hey. Hey. Hey.
Ay sen de benden şeysin. Ha dur.
Gir. Gel kuzum.
Dur yakalayayım da Sare biraz sevsin.
Aşkım geliyor.
Cici gördün mü? Çok yumuşak değil mi tüyleri?
Aşkım. Seninki kızıyor.
Bak bak bak. Horoz nasıl kızıyor bak bak. Efendim? Bak nasıl kızıyor. Çabuk diyor kümesin cariyesini geri koy diyor. Aç aşkım.
Anne çok tatlılar.
Ben sana civcivleri de göstereyim.
Tamam tamam bırak. Kızdı gördün mü Sare?
Komşumuzun civcivleri.
Sare kızdı gördün mü?
Anne, anne komşumuzun...
Çok kızıyor harbiden ya.
Benim anne. Anne.
Anne Sümeyye alsak. Tamam. Bak büyümüş.
Ay ben sana orası göstereyim mi?
Tohum olarak kalmış bak. Şimdi şöyle çekiyorsun. Şöyle toplayınca bak çiçek olmuş. Küçücük. Hmm. Hatice semizotu yersin değil mi? Yemeğini falan yapsan.
Anne bizim çardakta da temiz otu çıkmış.
Bunların da cinsi değişik bak. Şey yumurta domates diyorlar ya. Şunlar çok.
Asas her şeyden var.
Hayır Asaf istemiyor.
Asas tuvaletini yapmış. Tamam duydum anneciğim, bir daha söyleme. Bir de sen şey biberi atar mısın aşkım?
Ay.
Biberi çok oldu atın.
Anneciğim.
Pisi pisi gitti.
Aşkım suyunu çekmiş, domates üstüne atayım mı?
Asaf'ın kapısını attım şu kedi.
Bir parça alıp baksana Ekin ne durumda?
Saldırdı da Asaf.
Hatice çok acıktınız mı ya?
Bak gibi.
Aslan değil Asaf.
Biraz mor, mor lahana.
Mor lahana.
Şu normal lahana.
Bunlar acı mı Esma?
Acısı yok. Yani iki tane mi ne acı çıktı dalından, onu da bulamazsın herhalde o kadar şeyin için.
Hadi oğlum gel şunu.
Geçmişken büyüklüğü anlaşılıyor mu?
Maşallah.
<laughs> Yanına şey çeriği koy da öyle anlaşılır belki.
Evet.
Şöyle yapalım.
Bizim salkımlardan toplayın, bizim salkımlardan.
Benim de ellerim çok temiz oldu. Tamam mı?
Şunları özel getirttirdik.
Ne yapıyorsun Asaf?
Şaka yaptım ya. Bunlar bize çok yani. Bize topladıysanız bu kadar şeyi.
Size topladık, biz gideceğiz.
Hatice teyze bak gece bu ışık yanacak.
Evet, güzel.
İleri tak, ileri ileri. Bas Mehmet.
Sare, Sare bak bu ışık güneş enerjisiyle çalıştığı için.
Asap. Asap bas gaza. Gaza bas. Bak bol al. Sen toprağa bir mo motor girince gübre iyi de.
Sanki yıka elini, niye panik yapıyorsun? Bahçeye girince ne olacak?
Yok lan gübre.
Bir alttan biraz bir üstten bir yukarıdan bir
Şimdi ne yaptık?
Kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dedim ya anneciğim sana dedim ya diye.
Yok yok.
Anneciğim çok